Merhaba arkadaşlar, çarpanlara ayırma test beş başlayalım birinci sorudan. A eksi B'nin değeri kök iki, A küp eksi üç A kare B artı üç A B kare eksi B küpün değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlarım bir, üç, üç, birden. Aynı zamanda bakın A'nın derecesi üç. A ile B'nin derecesinin toplamı yine A ile B'nin derecesinin toplamı B'nin derecesi. Her birinin derecesinin toplamı üç olduğu için küp açılımı olacağını bilirsiniz. A eksi B'nin küpüdür. Neden? Bu tarz sorularda bir baştakine bir sondakine bakmanız yeterli. A küp neyin küpü A'nın, eksi B küp neyin küpü eksi B'nin şeklinde düşünebilirsiniz. Ve buradan da görebiliyoruz. A eksi B kök ikidir. Kök ikinin kübü elde edilir. Nedir? üç tane kök ikiyi yaz ve çarp diyor. E, kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. E, bir de kök iki var. iki kök iki elde edilmelidir. Geçtim ikinci soruma. A eksi bir bölü A üç ise A küp eksi bir bölü A küpün değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlarım her iki tarafın kübünü alıyorum. Oradan birincinin kübü A küp eksi üç çarpı birincinin karesi ikinci aynen. Artı üç çarpı birinci aynen ikincinin karesi eksi ikincinin kübü eşittir yirmi yedidir. A küp eksi bir bölü A küpü yan yana getiriyorum. Ve buradan da sadeleşti eksi üç A'dır. Sadeleşti üç bölü A'dır eşittir yirmi yedi. A küp eksi bir bölü A küp eksi üç parantezini alırsam burada A kalır. Eksi üç parantezini alırsam eksi bir bölü A kalır. E buranın değerini bakın zaten burada üç ver, vermişti. A küp eksi bir bölü A küp eksi dokuz karşı tarafa artı dokuz diye geçer. yirmi yedi ile dokuzu toplarsam da otuz altı gelmelidir. Ayrıca bu denklemin kübünü açarak da yine yapabilirsiniz. Geçtim üçüncü soruma. A ve B pozitif tam sayılar kaç farklı A B ikilisi vardır? En küçük pozitif tam sayım bir olduğu için birden başlıyorum değer vermeye. birin kübü birdir. dokuzdan çıkartırsam sekiz, sekiz de ikinin kübüdür. ikinin kübü sekizdir. dokuzdan çıkartırsam bir. üçün kübü yirmi yedidir. B eksili gelir. E, pozitif dediği için artık değer veremem. Bakın iki farklı değer alır. Geçtim dördüncü soruma. X eksi y arkadaşlarım dörtmüş. Hemen yazalım. Küpleri farkı x küp eksi y küp de yüz yirmi dört imiş. Buna göre bu sayıların çarpımı. E arkadaşlarım hemen küp açılımı yapalım. Birincinin kübü üç x kare y artı üç x y kare eksi y küp eşittir altmış dört.
X küp eksi y küpün yerine yüz yirmi dört yazarsam. Şuradan da arkadaşlarım şu iki ifadeden üç x y parantezini alıyorum. Burada üçü aldım, y'yi aldım, x'in birini aldım, x kaldı. üçü aldım, x'i aldım, y'nin birini aldım, y. Eksi parantezini aldığım için eksi y'dir arkadaşlarım. Şimdi buranın değeri zaten ne verilmişti? dört verilmişti. yüz yirmi dört eksi on iki x y eşittir altmış dört. altmış eşittir on iki x y'den, x y de buradan beş gelmeli. Arkadaşlarım bir de ikinci yol. X küp eksi y kübü bakın şöyle çarpanlarını ayırıyorum. yüz yirmi dört. O da x eksi y'ye x kare artı xy artı y küp. E pardon y kare eşittir yüz yirmi dört. Şimdi arkadaşlarım şöyle yüz yirmi dört yazılmıyor. Şuraya yazmış olalım. X eksi y'nin değeri dört verilmiş. yüz yirmi dördü dörde bölersem burası otuz bir olur. Şimdi bu ifadenin karesini alıyorum. X eksi y dört ise birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi eşittir on altı. otuz biri de altına yazıyorum. X, y, x kare artı xy artı y kare otuz bir. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarparsam bunlar gider. Bunun önü artı, bunun önü de eksi olur. üç x y eşittir on beş kalır. Bakın x y değeri yine beş elde edilir. Geçtim beşinci soruma. X yirmi, y eksi on bir, buna göre ifadenin değeri. Bu tarz sorularda bakın yirminin kübünü alamayacağımıza göre bir e, pratik nokta vardır diye düşünürsünüz. Bir başına bir sonuna bakmanız yeterli. X küp x'in kübüdür. sekiz y küp de iki y'nin kübüdür. Hatta ispat edeyim arkadaşlarım bu açılımın bunu olduğunu. Birincinin kübü. üç çarpı birincinin karesi, ikinci aynen yazılır. üç çarpı birinci aynen ikincinin karesinden dört y kare artı ikincinin kübü sekiz y küp. on iki x y kare altı x y, x kare y bakın aynısını verdi. Demek ki bu ifadenin açılımı x artı iki y'nin kübü. X yerine yirmi, y yerine eksi on bir yazdığım zaman arkadaşlarım yirmi eksi yirmi ikinin kübü elde edilir. Eksi ikinin kübünden de eksi sekiz cevabı elde edilmelidir. Geçtim hemen şöyle altıncı sorumuza. Yukarıda ayrıt uzunlukları birim cinsinden verilen küp şeklinde kutular vardır. on dokuz tane sarı, bir tane mavi. Hemen yazalım. Bu on dokuz, bir tane de mavi. Hiç boşluk kalmayacak şekilde turuncu kutuya tamamen dolduruluyor. O zaman turuncu kutunun hacmi x artı ikinin kübü. Mavinin hacmi x artı birin kübü ama bir tane var yazmıyorum. birin kübüdür, sarının hacmi çarpı on dokuz.
Karşı tarafa gönderelim. X artı ikinin kübü eksi x artı birin kübü eşittir on dokuz. Arkadaşlarım bu tarz sorularda küp açılımı yapmak yerine değer verin. Şıklardan başlayayım mesela ilk A'dan. bir verirsem ikinin kübü sekizdir. E bir verirsem üçün kübü yirmi yedidir. Bakın çıkardığım zaman on dokuz cevabını elde edilir. O yüzden de A şıkkı gelmelidir. Yoksa küp açılımı yapacaksınız. Uzun işlem gerek yoktur. Geçtim hemen şöyle yedinci soruma. A küp eksi B küp otuz yedi. Eksi A kare B artı A B kare eksi on iki ise A eksi B. Şimdi ben buraya M diyeyim arkadaşlarım. Her iki tarafın kübünü alıyorum. Birincinin kübü. Eksi üç A kare B artı üç A B kare eksi B küp eşittir M küp elde edilir. Şimdi A küp eksi B küpün değeri otuz yedi vermiş zaten yazıyorum. Şuradan da üç parantezini alıyorum. Eksi A kare B artı A B kare eşittir M küptür. Buranın değeri de eksi on iki verilmiş. otuz yedi eksi üç ile eksi on ikiyi çarparsam eksi otuz altıdır. otuz yediden otuz altı çıktı birdir. E, bir neyin kübüdür arkadaşlarım? birin. E, zaten A eksi B'ye M demiştim. E şıkkı gelmelidir. Geçtim sekizinci soruma. X kaçtır? Şimdi sekiz üzeri x. iki üzeri x'in kübüdür. E, bir de birin kübüdür. Bölü dört üzeri x, iki üzeri x artı bir. E, küp açılımı yaparsam tabanlar aynen yazılır. Sonra birinci tabanın karesi. Eksi ise artı olur. Birinci tabanla ikinci tabanın çarpımı, ikinci tabanın karesi dört üzeri x payda aynen yazıldı. Bakın bunlar gitti. iki üzeri x eksi bir on beş ise iki üzeri x on altıdır. O da ikinin dördüncü kuvvetinden x eşittir dört gelmelidir. Geçtim dokuzuncu soruma. A ikiden farklı olmak üzere A küp eksi sekiz, A eksi iki ise bu ifadenin değeri. Şimdi sekiz de ikinin kübüdür. Küp açılımı yaparsam A eksi iki, bakın sol tarafı açıyorum. Sonra birinci tabanın karesi. Birinci tabanla ikinci tabanın çarpımı artı ikinci tabanın karesi dört. Oradan A eksi iki. Bir eşitliğin her iki tarafında aynı ifade varsa normalde sıfıra eşitlenirdi. A iki gelirdi. Ama A ikiden farklı dediği için sadeleştirilir. A kare artı iki A artı dört birdir. Artı dört karşı tarafa eksi dört diye geçerse eksi üç cevabını elde ederim. Geçtim onuncu soruma arkadaşlarım. A kare artı B kare otuz dört, A çarpı B on beş ise A küp eksi B küpün değeri. Şimdi yine küp açılımı yapayım bakalım. A eksi B.
A kare artı A B artı B kare elde ederim. A kare B kare zaten otuz dörttü. A B de on beş idi. Topladığım zaman kırk dokuz gelir. A eksi B'yi bulursam sonucu bulmuş olurum. Hemen A eksi B'ye M diyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. A kare B kare otuz dört idi. A B de on beşti. Çarparsam otuz. Yani m kare eşittir dört gelir. Pozitif değerini istediği için m'imiz iki alınır. Normalde de eksi iki de olabilirdi. Yerine iki koyarsam iki çarpı kırk dokuzdan da doksan sekiz cevabını elde ederim. Geçtim on birinci soruma. Şimdi arkadaşlarım A demek kök A'nın karesidir. Kök A'yı aynen yazıyorum. B demek kök B'nin karesidir. İkinciyi aynen yazıyorum. Bölü kök A eksi kök B eksi kök A B. Şimdi tabanlar aynıysa üstler toplanır. Kök A'nın kübü eksi aynı şekilde kök B'nin kübü bölü kök A eksi kök B eksi kök A B'dir. Şimdi buradan küp açılımı yapayım. Kök A eksi kök B. Sonra birincinin karesi A. Birinci ile ikincinin çarpımı kök A B. İkincinin karesi B'dir. Kök A eksi kök B e, eksi kök A B. Bakın bunlar gitti. Ne kaldı? A artı kök A B artı B eksi kök A B. E bunlar da gider ise A artı B cevabı elde edilmelidir. Geçtim on ikinci soruma. Şekildeki sayı doğrusu üzerinde eksi üç ile A sayısı arasındaki uzaklık x birim, eksi yirmi yedi ile A küp arasındaki uzaklık y birim. A'nın x ve y türünden değeri. Şimdi arkadaşlarım arasındaki uzaklıksa çıkartırız. A eksi eksi üç yani A artı üç eşittir x'miş. A küp eksi eksi yirmi yediden A küp artı yirmi yedi o da neymiş? Y imiş. Hemen bizden ne istiyor? A'nın x ve y türünden değerini istiyor. Yapalım arkadaşlarım hemen. Şimdi şu ifadenin bir kübünü alayım. Hemen farklı renkte gösterip alırsam karmaşık olmaz. Şunun kübünü alıyorum arkadaşlarım. A küp artı birincinin üç çarpı birincinin karesi ikinci aynen. Artı üç çarpı birinci aynen ikincinin karesi. Artı şöyle yapalım. üç ikincinin kübüdür. Ve buradan arkadaşlarım A küp dokuz A kare artı yirmi yedi A artı buradan da üçün kübünden yirmi yedi eşitlerine gelir x küp. Şuradan üç A parantezini alır isem burada arkadaşlarım hatta ne alayım? dokuz A parantezini alayım daha kolay olsun. dokuz A'yı alırsam A kalır.
dokuz a'yı alırsam üç kalır. Şöyle biraz yukarı kaydıralım. A küp artı yirmi yedinin değeri zaten neydi? Y idi. dokuz a'yı aynen yazıyorum. A artı üçün değeri de x idi. Eşittir x küp. dokuz a çarpı x artı y karşı tarafa eksi y diye geçer. Ve a'yı yalnız bırakırsam arkadaşlarım x küp eksi y bölü dokuz x şeklinde gelmelidir. O da hangi şıkta mevcut? E şıkkında mevcuttur.